Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün karşınızda öyle bir modla geldim ki. Ya ETS tarihinin en harika kodlama moduyla karşınızdayım arkadaşlar. Bunun üstüne ya bir tık daha üstüne bir olay yok arkadaşlar. Hiç kodlama bilmiyor musun? Önemli değil. Hiç önemli değil. Her şeyi anında ve görerek yapabileceksiniz arkadaşlar. Bakın. Önce modu göstereceğim size. Ondan sonra nasıl kurulduğunu anlatacağım zaten. Arkadaşlar bu modun en büyük özelliklerinden bir tanesi. Çekici yöneticisine geldiniz arkadaşlar. Buradan geldik çekici galerileri dedik. Hiç fark etmez. DAF diyelim, örnek veriyorum, tamam mı? Mod bayisine eriş diyorsun. Arkadaşlar buraya bir giriyorsun, tamam mı bak. Burası normal değil mi? Bak. Ne oluyor lan? Arabalar değişti. Bu ne? Bak bak bak. Bak arkadaşlar her mağazada kodlu araçlar satılıyor mod bayinde. Hiç kodlamayla uğraşmana gerek yok. Bunlar cepte. Daha bitmedi bunlar. Başlangıç arkadaşlar. Bunlar başlangıç. Şu arabaya bak ya. Şuna bak abi, şuna bak. Bir Allah aşkına şu arabanın güzelliğine bir baksana. Şu aracın bir güzelliğine baksana ya. Bak burada oturmayan parçalar var, örnek veriyorum. Aga. Gel buraya tıkla. Bir parça yerleştir. Oturuyor, onda sıkıntı yok. Hani aracı satın almadan şöyle bakarsınız. Bu nadir, bazı araçlar var, çok nadir. Bir parça koydum oturuyor, sıkıntı yok. Hani o modda şöyle diyeyim size, yok yok agalar bak. Iveco'ya giriyorsun. Iveco o şekil. Bak Iveco o şekil. Bak şuna bak, Renault ile Iveco'yu çiftleştirmiş adam, yapmış bir şeyler. Ya hadi onu geçiyorum. Bak geliyoruz abi buraya bak. Mana bak. Ben hayatımda böyle bir man görmedim aga, şuna bak. Evladiyelik ya, yemin ediyorum, al bunun yanında yat. Sonra arkadaşlar geçelim Renault'a. Bak Renault'da arkadaşlar neler neler var. Renault'da ne modlar ne kodlamalar yapmış. Şuna zaten bir bittim ben ya. Araç biraz daha böyle şey yapsa yani yere sürtünerek gidecek. Şu güzelliğe baksanıza. Alt taraf Scania, üst taraf Renault. Hani araçları da arkadaşlar şöyle bir güzellik var işin içinde. Ki Scania'yı zaten doldurmuş. Bakın Scania nereden nereye, bak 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 bak. Kaç sayfa şey yapmış. Bak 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 bak. Git git bitmiyor. Scania'da envai çeşit. Şey gibi. Çarşamba pazarı gibi arkadaşlar. Vallahi çarşamba pazarı gibi yapmış adam. Bak gidiyorum hala bitmiyor. Git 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 baba, burası bitmiyor yani. Sen burayı bitirene kadar ömrün bitiyor. Buradaki her araçta bir hafta geçireyim desen ömrüm biter. Ömrüm biter. Bak şimdi mesela çok güzel bir şey göstereceğim arkadaşlar size. Geldim aksesuarlara, tamam ki mod da tıkır tıkır çalışıyor. Şıkır şıkır çalışıyor mod. Geldim buraya, tamam mı bak. Oyunda bazı arkadaşlar bunları çok seviyorlar ki ben de çok seviyorum. Geldim bak burada her aracınki farklı. Bu araç ne, S16 mıydı? S sanırım bu. Geldim. Tamam mı? Boyası boyası kaysın, hiç sıkıntı değil. Bakayım bu muymuş? Aynen bu bak bak bak. Şöyle bir led çekti bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Abi boyasını da hatta geri getirelim arkadaşım ki ayıp olmasın. Şöyle bir boya attık mı diyelim. Bak.
Görüyor musun LED'i? Beyaz bir çizgi var. Bu arkadaşlar girelim, hatta bu aracı ben bir satın alayım ya. Çok beğendim harbi, alacağım ben bu aracı. Geldim Innsbruck'taki garaja koydum. Şuradan geldik çekici yöneticisinden tık aracımıza geçtik arkadaşlar. Hiç sürüşte vesaire bir sıkıntı yok. Ban yeme derdiniz yok. Ban yeme ile alakalı hatta ince bir trik var, onu da göstereyim. Aracın içi falan da yapıldı bu arada. Bak oy abi bu ne? Abi şu an ben bir trip oldum. Oha aga bu nedir lan? Adam kodlamayla burayı da parlatmış lan, içerisi ne kadar güzel duruyor böyle. Vallahi Caner'im yapmışsın. Bu mod yapımcısının adı Caner arkadaşlar. Of of of. Aracı yapmış aga. Şu arkadaki halat detayına zaten ayrı bir bittim ben. Bak aga şimdi hazır mısın? Hop. Ya Gılgamış kerhanesine döndürdük aracı, görüyor musun? Bak bak. Her yerde bir ledler, her yerde bir ışıklar. Bakalım bunda nasıl bir şey varmış. Dur. Lan bu tuşla açamıyor muydum ben bunu? Ha şey koymamış. Çakar yokmuş bunda. Çakar var mı diye merak ettim ama çakara gerçi gerek yok. Şu aracın güzelliğine bak ya. Uf, sesi mesi de güzel. Vallahi 10 numara 5 yıldız. Vallahi 10 numara 5 yıldız ya, bayıldım. Ben bu aracı arkadaşlar yayınlarda kullanırım bu arada. Bak Scania sevmem ama bu içerideki ışık beni benden aldı abi. Vallahi beni benden aldı şu an. Ben bu aracı kullanırım baba. Geçelim hatta ben bir araç falan daha bakacağım moddan sonra. Buradan bayağı böyle listemi dolduracağım. Hani baş ağrısı yapmaya gerek yok. Ben bunu kodlayana kadar benim saatlerim gitti ya. Bu modla ilk tanıştığımda çok eskiden tanışmıştım. O zaman bu kadar detaylı değildi. Üzerine o kadar çok ekleme yapmış ki Scania farına Mercedes'i koymuş aga. Şuna bak. Şase Scania falan. Araç bir değişik bir acayip olmuş ya. Bayağı güzel olmuş. Hani mod yapımcısı ciddi anlamda aşırı uğraşmış arkadaşlar. İnanılmaz bir mod ya. Vallahi inanılmaz bir mod. Bak az önceki o şeyin mat kırmızı, normalde oyunda böyle bir renk yok arkadaşlar. Kodlarla modlarla yani yok. Normalde olmayan bir rengi çıkartmış ortaya adam. Ve işin güzel tarafı aracı istediğimiz gibi özelleştirebiliyoruz bak. Geldim aracın içine istediğim her şeyi yapabilirim. Bak burada mesela oyunda olmayan, görüyor musunuz? Hani sizde işte olmayan dediğim şeyler şunlar. Mesela şu. Bende yok abi bu mesela. Pusula musula bunlar olmayan şeyler. Bak görüyor musun? Bak bebek getirmiş buraya. Hiç olmayacak şeyler var arkadaşlar burada. Hani DLC'lerle falan böyle özelleştirerek alabileceğiniz şeylerin hepsini buradan tık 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 kodlamayla yapabiliyorsunuz. Bak görüyor musun? Araç kokuları her şey burada dahil. Buraya mesela istediğin tabloyu koy abi. Bak Master Team Extra demiş, burada özel bir şey yapmış. Herhangi bir şekilde tablo koymadan tık diye buraya geliyorsun, parçanı ekliyorsun da baba.
Vallahi 10 numara 500. Oğlum bu ne lan? Aracın içine stop koyabiliyorsun. <laughs> Çakar çaka çaka gidecek. Bak bak bak. Abi 10 numara ya. Bazıları dediğim gibi tam oturmayabiliyor. Ama mod sürekli güncelleniyor arkadaşlar. Sürekli güncelleniyor. O yüzden bütün parçalar zamanla tam olarak oturacaktır. Yani burada bak bayraklar falan tam oturmuyor. Ama gelip mesela bu bebekleri arabalara koyduğumuzda oturuyor. Baksana şunu, adamlar bunları bile koyabiliyor ya. Bu ne lan? Direksiyon topuzu değil mi bu? Direksiyon topuzu bile koyuluyor arabaya. Güzel yapmış. Hani istediğiniz her istediğiniz parçayı ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bak adam ne yapmış. Hani kodlamalı araca mı ihtiyacın var? Kodlu save mi arıyorsun? Ne gerek var ya? Gel buraya abi. İndir modu. İstediğin kodlu arabayı al. Save'ini at. Boyasını değiştir. Parçasını değiştir. Kendine göre özelleştir. Kullan. Bitti mi? Abi bitmiyor ya. Öyle bir mod ki bak. Anlatamam size ya. Tarifsiz bitti mi? Ne bitmesi oğlum? Ne bitmesi? Ne bitmesi? Aga ne bitmesi? Gel buraya abi. Dorse yöneticisi. Buradan dorse alımı de. Hazır mısınız? Asıl bomba burada arkadaşlar. Bak. Asıl bomba burada. Bak burası görüyor musunuz? Bitmiyor. Sondan başa doğru gelelim, daha kolay olur. Bastım baba. O ne lan? O ne lan? Görüyorsunuz mu? Bak kodlu direktmen. TruckersMP'de kullanabileceğiniz kodlu dorseler var burada arkadaşlar. Üzerinde direkt yükü olan. Yüklü dorseler. Bak bazılarının yükleri silinmiş ama bunlar şu an bu 32. part 1.56'dan kaynaklı silinmiş. 33 güncellemesi de bir ay içerisinde geleceğini söyledi. Mod yapımcısıyla görüştük biz. 33 geldiğinde de paylaşacağım zaten. Geldiği gibi paylaşacağım. Oradaki yükler de tekrar yerine oturacaktır. Oyundaki pek çok yükü kodlamayla balon yük haline getirip dorse alabiliyorsunuz. Benim bu dorse mixleme videom vardı. Balon yük nasıl ekleriz falan filan. Abi buradan gel abi, istediğin dorseyi al. Öne bir dorse koy. Örnek veriyorum şu dorseyi koy. Arkaya bu yükü tak diye oturttur. O kodlama taktiğiyle. Dorseyi mixleme taktiğiyle. Öğrettiğim yöntemle. Her şekilde yani arkadaşlar. Gel abi bak burada. Görüyor musunuz? Firmalara ait dorseler var. Oyundaki firmalara ait. Volvo bak az önce gördük, bildiğimiz marka oldu. VPC var mesela. Bilindik. ACC var bilindik mesela. Buradan arkadaşlar geliyorsunuz, istediğiniz dorseyi istediğiniz şekilde sırtınıza alabiliyorsunuz. Satın alabiliyorsunuz buradan. Bak Baltrak var mesela burada. Buradan Baltrak Lojistik'e selamlar olsun. Jarjör buradan selamlar olsun dostum sana da. Burada bakalım bu dorselere herhangi bir şey yapılmış mı? Oo, ben şok baba, ben şok. Bak görüyor musun? Buralara da sürprizler eklemiş mod yapımcısı. Burada var mı bir şey? Aa, burada da yüklü dorse bırakmış bir tane mesela.
Abi ben burada her şeyi göstereyim dersem size. Bak buraya bir tane bunu eklemiş. O renkli renkli. İstediğin rengi al direkt kullan. Çift üçlü dorseler. Burada direktmen kodlu şekilde bak görüyor musun? Bu tamponu mesela sen bu tıra ekleyemezsin. Baba 10 numara 5 yıldız yapmış. Oo bak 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 çift tampon falan. Abi adam coşturmuş, yemin ediyorum var ya. Kodlaya kodlaya. O kadar büyük emek var ki. Hani kodlama modu yapıyorsun. Oo burada da var ha. Sen geliyorsun bir de ekstradan kodlayıp tırın içine de koyuyor. Modun içine de ekliyorsun. Hani millet 3 tane mod yapıyor. Bir tane mod yapıyor. İçine 3 tane şey ekliyor bırakıyor. Sınır yok. Ya ben bunları var ya arkadaşlar size göstere göstere bitiremem. Akşam olur. Akşam olur ya. Şunlara bak. Kronometrler var. Merakımdan var ya hani şey yapamıyorum. Modun nasıl kırılacağını göstereceğim. O kısma. Oha bir dakika lan. Oo, vay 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 vay. Olaya bak. Olaya bak. Üçlü. Güzel yapmış. Güzel yapmış. Vallahi güzel yapmış. Buradaki o yük silinmişti bu yükler. Ha özelleştirmede gözükmüyor. Doğru, satın alınca bu yükler gözüküyor. Hatta beraber test edelim. Ben şu tren olayını sevdim. Bir dakika. Alalım hadi İstanbul'a gel. İstanbul olmaz. İstanbul olmaz. Dur. Zürih olsun. Zürih değil lan. Nereye ekleyelim lan biz bunu? Kale ismi yapalım. Duisburg mu? Hadi Calais'i ekleyelim. Lazım olursa Calais'te kullanırız diye. Ekledik abi bunu. Gelelim şuradan. Dorse yöneticisi. Biz şu dorseyi bir takalım. Bir kullanalım bakalım. Bu arada yük silinmedi arkadaşlar dediğim gibi. Orada şeye girdiğimiz için silinmiş. Şuradan bir hızlı yolculuk. Hatta hızlı yolculuk ne diyoruz ya? Hızlı yolculukla niye uğraşalım?
Yolunuz açık olsun.
Neredeyiz biz? Dur. Benim niye vites çalışmıyor lan? Aracı çünkü manuel almışım anasını satayım.
Yeni rota bulunuyor.
Şöyle bir geri gelelim abi. Bak şimdi çalıştı vites.
Sağa dönün.
Gelelim buraya. Dorsemizi bağlayalım abi. Bağlayalım. Hop. Aga bak bak. Adamın içine girmişiz bu arada ama bir şey olmaz, bir şey olmaz. Oo. Baba. Vallahi 10 numara 5 yıldız. Şöyle bir de gündüz yapalım isterseniz zamanı. Kaç olsun, saat 10. Lan ne yapıyorum ben? Gündüz yapalım derken iyice gece yaptık. 11 yapalım. Heh. Şöyle iyice bir rahat rahat bakalım agalar dorsaya. Şuna harbiden güzel. Harbiden güzel kodlamalar arkadaşlar. Müthiş ya. Vallahi ben bayıldım. Müthiş yapmış adam. Emeğine sağlık buradan Caner. Vallahi emeğine sağlık. Ben bayıldım arkadaşlar. Bayıldım. Bak bir de arkadaşlar şu var. Hop. Geldim buraya. Girdim motora. Bak aga. Bütün araçları, motorları burada var. Buraya hatta geleyim Stream yazayım, tamam mı? Streamline'ın 730'u var mı? Var. Tak bu araçta artık Streamline'ın motoru var. Bir de şanzıman ekleyelim. Buraya daha bugün konuştuk biz. Man diyelim. Man'ın mesela şanzımanı çok güzel. Tamam mı? Ekledim baba bu arabaya bu şanzımanları. Bak.
Oy, streamline sesi. Şu dolu dolu bu full turbo sesi geliyor ya. Oo diye. Abi efsane, bak bak bak. Aracın hızlanmaya bak. Bak şimdi. Bak. Man şanzımanıyla birleştirdim ya. Bak köpek gibi. O hızlanma saati sürekli hızlanıyor. Aa, hiç. Bak bak bak. Şuraya kadar 110'a çıktım lan zaten. Bu aracı gel yap abi. Tamam mı? Gir TruckersMP'ye, jetçi misin? İçinden geç trafiğin. Sana yetişen taksi olmaz. Nasıl Skoda yetişemez sana. Deli gibi gidiyorsun. Jet gibi gidiyorsun. Aga bu modu indirin, kurun, tamam mı? Kurulumunu size göstereceğim şimdi. Ya yani gerçekten böyle bir mod yok arkadaşlar. Hadi şimdi modun kurulumuna geçelim. Evet arkadaşlar, kurulumu yapmak için ilk önce Discord'a giriyorsunuz arkadaşlar. Benim bu videonun altında açıklamalarında bıraktığım linkten Discord kanalıma gelebilirsiniz. Discord'a girdikten sonra arkadaşlar burada ETS2 paylaşılan kod mod diye bir dosya var. Burada Master Team mod var. Buraya girdiğiniz zaman bunun içine burada sizi Master Team'in Discord sayfasına yönlendiren bir link olacak. Master Team'in Discord'una geldiğinizde arkadaşlar burada bakın yukarıdan beri göstereyim, kafanız karışmasın. Abi şuradan aşağıya doğru inin arkadaşlar. İn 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 in. Geldiniz buraya bak, yapılan modlar diyor. Burada arkadaşlar sadece şeyler olmuyor. DLC modları da var. Bakın burada bu DLC'yi gidip satın almanıza bile gerek kalmadan DLC modları da yapıyor Caner. Burada Farming Simulator Cargo Pack. Burada bakın arkadaşlar Dorse modları, Tırsan DLC modları. Yani aklınıza gelebilecek bütün DLC'lerin modlarını burada ücretsiz şekilde Caner yapıp sizlere sunuyor. Şu zamana kadar keşfedilmemiş bir aslında kanal kendisi. Master Team ekibi olarak aslında çok büyük işlere imza atmışlar. Fakat çok keşfedilmemişler. Ben hem onların tanınmasını ön ayak olmak istiyorum aslında. Hem de bu modların değerinin bilinmesini istiyorum. Çünkü yani yabancılarda bu modları yapan kimse yok. Yani bizim Türk olaraktan, Türkler olaraktan gururumuz aslında Caner. Gerçekten mükemmel bir mod yapmış arkadaşlar. Neyse gelelim buradan ETS2 modları diye. Burada global pack'ler arkadaşlar 30-31 diye bakın. Kaç yıllık bir seri bu. Kaç yıllık bir mazi onun için. Geliyorsunuz arkadaşlar buraya, yukarıya. Burada en yukarıda 32 var. 32'ye tıklayın arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Tıklayıp şu sağ üstten şu an bazı arkadaşlar video içerisinde linki tık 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 almasın diye Emek hırsızlığı yapmayalım diye linki göstermiyorum. Buradan tıklayıp sağ üstten tık modu indiriyorsunuz. Modu indirdik arkadaşlar. Bu. Modu arkadaşlar şuraya çekeyim. Modu arkadaşlar çok basit. Geldik. Belgeler. Euro Truck Simulator 2. Bu klasör bazılarında nedense bir hatadan kaynaklı oluşmuyor. Bu klasörü siz buradan yeni klasör oluşturup deyip mod klasörü oluşturabilirsiniz, yeni klasör. Küçük harflerle mod yazdığınız zaman bu klasöre sahip olacaksınız. Buradaki her şeyi arkadaşlar alıyorsunuz. Buraya sürükle bırak. Elektrik dosyaları değişti diyeyim hatta, hiç fark etmez. Bırakıyorsunuz arkadaşlar. Sonra geliyorsunuz. Hemen Euro Truck Simulator. Single Player'dan giriyorsunuz. TruckersMP'de çalışmaz bu mod. Single Player'dan yaptığınız araçların hepsini de TruckersMP'de kullanabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Tabi dediğim gibi hani bazı parçalar tam olarak her araçla uyumlu olmadığı için aynı parça havada kalıyorsa, asılı kalırsa eğer bunlar sorun teşkil eder. Ban sebebi olabilir. Bakın ban sebebi demiyorum. Ban sebebi olabilir. Havada kalan parça. Yani parçaları siz zaten görerek kodladığınız için bu modda parçaların iyi oturduğuna emin olun. Yapmanız gereken, dikkat etmeniz gereken tek unsur bu. Parçalar iyi oturuyorsa sıkıntı yok. Onlar her türlü kodlamanıza devam edebilirsiniz. İstediğiniz parçayı istediğiniz araca takabilirsiniz. Yeter ki parça tam otursun. Şimdi gelelim arkadaşlar. Buraya geldik. Burada arkadaşlar bu modları etkinleştiriyorsunuz. Hatta şöyle yapalım beraber. Yan profile geçeyim ben. Yan profilden bunu beraber yapalım. Geldim. Buraya modları tıkladım arkadaşlar. Şuradan kurulum zamanı tık yukarı alalım bunu. Bu da sizin için kolaylık olsun dedi. Bunu da göstermiş olalım. Gel abi. Hiç sıralaması fark etmiyor arkadaşlar. Kafanıza göre tık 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 böyle. Gel abi, hepsini koydum mu buraya? Koydum. Hepsi etkin mi? Etkin. Tamam. Değişiklikleri onayla de. Tık tıkla. Arkadaşlar bu kadar basit. Modumuz kuruldu. Zaten bak Atam Mustafa Kemal Paşam da hemen bizi karşılıyor. Bu modu kurduğumuz zaman Türk yapımı olduğu hemen buradan belli oluyor. Buradan emeğine sağlık kardeşim. Vallahi billahi zaten atamı gördüm, daha da gururlandım bu moddan dolayı. Müthiş olmuş arkadaşlar. Müthiş olmuş. İlk yüklemede birazcık bekletebiliyor. Ama hiç sıkıntı yok. Geldik abi. Bakın arkadaşlar. Buradan diyelim ki çekici galerilere. Mod galerilerine burada az önce mod galerileri dedim ama hiç gitmenize bile gerek yokmuş. Buradan çevrim içi satın al deyip de diğer hani modları yine görebiliyormuşsunuz. Mod buy'ına ulaştığınız zaman sadece hepsini daha rahat ulaşabiliyorsunuz. Modumuz kuruldu arkadaşlar sorunsuz şekilde. Bu kadar aslında modu kurmak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen eğer abone olup beğenmiyorsanız gerçekten emeklerimize yazık etmiş olursunuz. Bu kadar emek veriyoruz. Sizler için saatlerimizi harcıyoruz. Lütfen siz de bizden bir beğeniyi, bir aboneliği esirgemeyin. Şimdiden çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.